Nasıl okumalıyız?
Şeylere, bu tarz haberlere ben böyle bir çok böyle mesafeli yaklaşırım, işte komplo teorisi falan derim ama hakikaten çok bariz bir şey var ortada. Yani bu örgüt e, tam tam dediğiniz gibi oldu.
Kör gözün parmağına.
Aman gitme mi diyor.
Yani e, bir savaş var ortada deniyor değil mi?
Evet, tükenmedi.
İşte Rakka önce işte darbelendi, işte e, bombalandı, şu oldu, bu oldu, az evvel de konuşuldu işte. Yer geldi bu teröristleri e, P Y D kendisi başka ülke sınırlarına taşıdı. Ama bir şekilde en son Hacin de düştü. Bir şekilde artık bu DEAŞ cepleri ortadan kalktı. Yani DAEŞ'in saha kontrolü ortadan kalktı. Ve tüm bu olaylar yaşanırken DEAŞ bugüne kadar A B D e, sivil yahut askeri herhangi bir hedefine karşı başarılı bir terör operasyonu gerçekleştiremedi. Bunca zamandır. Ne zaman ki e, Amerika Birleşik Devletleri ben çekilme kararı alıyorum dedi ki eğer DEAŞ hakikaten de bir geri gelme potansiyeli varsa bu durumda ne yapması lazım? Şartları Amerika'nın çekilebileceği bir şekle dolu evri, evri, e, değiştirmesi lazım.
Bizzat sevinmesi lazım yani.
Sevinmesi lazım. Belki bir süre yer altında kalması lazım, gözlemlemesi lazım. Tüm bu olaylar içerisinde baktığımızda derken Münbiç. Yani e, daha bizim hatırlayın işte biz Ağustos'ta Fırat Kalkanı'nı yaptık. O zamanlar Münbiç konusu hala daha gündemdeydi. Yani DAEŞ'in ilk kaybettiği yerlerden bir tanesi Münbiç. P Y D'nin en uzun süredir hakim olduğu yerlerden bir tanesi.
Kaldı.
Amerika'nın doğrudan yönetebildiği yerlerden bir tanesi P Y D üzerinden. Ve böyle bir P Y D kalesinde bu kadar rahat bir şekilde bir terör operasyonu zannedersem dört kadar Amerikan vatandaşı hayatını kaybetti.
Dört Amerika. Evet.
Ve eğer böyle bir kapasitesi var idiyse şimdiye kadar neden kullanmadı? Ya tamam hani komplo teorilerine uzak duralım, işte kanıtlara bakalım, verilere bakalım, çok güzel her şey ama bunun da makul bir açıklaması yok. Yani bunu hakikaten de böyle hani bu senaryoyu elimine edebilecek daha iyi, daha makul bir açıklama arıyorum, ben bulamıyorum. Demek ki diyorum hani bir istihbarat paylaşımı olmuş. En azından bu olmuş. Hani doğrudan bunu biz P Y D yapmıştır diyemeyiz belki. Ama en azından belki sahadaki birileri. Ama bir şekilde bir yerden bir istihbarat paylaşımı olmuş ki bunca yıldır yapamadıklarını bu sefer yapabildiler ve tam da A B D çekilme kararı almışken yaptılar. Biliyorsunuz bir şey daha olabilir.
Ya da Amerika'nın bir tarafı da onları bu işi yaptırtmış olamaz mı yani?
Bir şey tam oraya gelecektim. Bir şey daha olabilir.
İlla değil mi Y P G?
Bu false flag operasyon dedikleri bir şey var. Yani bazen devletler kendilerini vurabiliyorlar. İşte efendime söyleyeyim, işte Pearl Harbor için bu söylenir. O biraz komplo teorisidir.
İkiz Kuleler için bile söylendi biliyorsun.
İkiz Kuleler için bu söylendi. Bunlar açıkçası ikisi de biraz komplo teorisiydi. Ama bu zaman zaman yapılıyor. Olduğu zaman da genelde biz bunları duymayız zaten. Bunlar çok daha mikro eylemlerdir ve sahadaki ekiplerin dahiliyle yapılabilir. Böyle bir durum da olabilir. Çünkü baktığımızda hakikaten de A B D'nin çekilmesini Trump tek başına kararlaştırıldı. Kendi bakanları e, Mattis, Mattis istifa etti.
Neredeyse herkes itiraz ediyor.
Yani Savunma Bakanı istifa etti. DAEŞ'la savaşı koordine eden Brett McGurk istifa etti. CENTCOM'un komutanı Votel istifa etmedi ama kendisi bu konudan rahatsızlığını dile getirdi. Sahadaki komutanlar da. Dolayısıyla Amerika'nın Suriye'deki
Ulusal Güvenlik Danışmanı Türkiye'ye geldi.
İsrail'e biz Türkiye'den önce gitti.
Tabii Bolton, John Bolton'u diyorsunuz.
Mu, mu, muhalif açıklamalar yaptı. Mike Pompeo, Pompeo aynı şekilde Dışişleri Bakanı.
Yani Trump'ın tüm kendi ekibine rağmen aldığı bir karar, sahadaki e, kendi ekibi de bu kararı arkasında değil. Dolayısıyla Trump'ın Amerikan iç kamuoyunda da henüz bunu anlatamadı, biliyorsunuz hükümet kapalı, halen daha açamadılar, sıkıntıları var. Böyle bir ortamda Trump'ı hassas, e, daha doğrusu e, bu noktayı belki savunamayacak pozisyona düşürmek noktasında yapılabilmiş bir operasyon bence. Hani tamam kanıtımız yok, şu yapmıştır, bu yapmıştır diyemeyiz belki ama
Ama bakınca fotoğrafta böyle bir e, aman Amerika gitme.
en makul açıklama bu diyelim.